Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. İyi Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Demokratik Sol Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. İyi Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Demokratik Sol Parti İstanbul İl Başkanlığı Çelengi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı. Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı, aşağıda galiba değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.